Selam arkadaşlar, ben Armağan. Bir başka videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda size nasıl istediğiniz müziğin veya istediğiniz bir videonun basını nasıl daha fazla arttırabileceğinizi anlatacağım. Bası arttırırken ayrıca ses kalitesini de bozmamaktayız bu yöntemle. Yani ses patlamıyor kulağınızda. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle benim elimde iki adet ses dosyası var. Metamorphosis ve Closed Eyes. Bu ikisi de eski dönemin güzel funk şarkılarından diyebilirim. Örneğin şöyle dinleteyim. Veya Metamorphosis, bunu da bilirsiniz. Bunlar şu anda bu şekilde duyuluyor ve ben bunları Epiconvert sitesi sayesinde dönüştüreceğim. Dönüştürme sırasında herhangi bir şey indirmenize gerek yok. Herhangi bir dosyayı yapmanıza gerek yok. Direkt buradan FFmpeg sayfasına giriş yapıyorsunuz. Bass Boost'a giriyorsunuz. Buradan dosyayı seçiyorsunuz. Hangi sesi dönüştürmek istiyorsanız, mesela ben Metamorphosis dönüştüreceğim. Buradan basın ne kadar yüksek olacağını ayarlıyorsunuz. Bu basın ne kadar yüksek olacağı şöyle bir ayar. Bas seviyeleri daha yükselecek ama ana sesler daha çok kısılacak. O yüzden mesela aşırı yüksek bir seviyeye koyarsanız müziğin sesi çok kısılır, bir zevki kalmaz. O yüzden böyle ara orta bir ayar koymanız gerekiyor. Mesela ben 10 koyacağım. Ve Generate'e basacağım direkt olarak. Çok basit aslında. Bu MP3 dosyasını koyuyorsunuz. Ne kadar bas vereceğinizi seçiyorsunuz ve Generate'e basıyorsunuz. Dönüştürülüyor. Ve buradan ön izlemesine bakabiliriz. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı vuruyor. Mesela ben bunu daha da fazla bir ayar yaparsam yüzde mesela 20 yapayım. Generate diyeyim. Ses daha çok kısıldı gördüğünüz gibi. Ama bas daha çok vuruyor. Bu şekilde. Mesela ben buradan direkt download output yapabilirim. Ve müzik artık elimde var. Bu şekilde. Oldukça basit ve isteğinize göre ayarlayabildiğiniz bir site. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir başka videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.